Merhaba Magazin Express izleyicileri. Ee, bir canlı yayında karşınızdayım. Uzun zamandır yoktum biliyorum. Ee, çünkü e, biliyorsunuz e, çok kötü bir e, ameliyat geçirdim. Sağlık sorunları yaşadım. Ee, sağlık sorunları yaşarken aslında birazcık da ölüme yaklaştım. Kalp krizi geçirdim. Bypass ameliyatı oldum falan. Ee, uzun bir e, iyileşme süreci vardı. Dolayısıyla ben e, bu süreci atlatırken bayağı bir zorluk çektim. İşte yeni yeni toparlanıyorum. Ee, o yüzden de buraya biraz bayağı bir e, ne, ne söyleyeyim size, e, çok fazla çaba sarf edemedim. Buraya çok fazla ilgilenemedim. Kusura bakmayın diyorum. Ama e, şu da bir gerçek. E, hayatta en önemli şey <laughs> sağlık. Görüyorsunuz işte. E, sağlık olmayınca hiçbir şey olmuyor. Ben de şöyle biraz tabii uzun bir e, aylar sonrasında e, karşılaştığım bu sıkıntıyı aş, biraz böyle evde kaldığım için dedim ki şöyle güzel bir havaya çıkayım. Böyle simültane bir canlı yayın yapayım. Hem e, sizlerle de aynı zamanda bu şekilde e, bir hasret gidereyim istedim. Evet, şimdi e, epeydir yoktuk ve şunu söylemek istiyorum. E, magazin dünyası, ben her zaman burada anlatıyorum gerçi, e, biliyorsunuz pek çok şeyi. E, ünlülerle ilgili, işte sizin hayran olduğunuz insanlarla ilgili. Ama e, buradan eleştireceğim bu sefer. E, eleştirdiğim zamanlar da oluyordu ama çok farklı yönlerden eleştiriyordum ben o ünlü simaları. E, şimdi her gün e, izlediğiniz o isimler ne yazık ki e, bakın gör, belki siz de farkındasınız. E, samimi olmadıklarını e, özellikle bu e, toplumsal e, olayda, ülkenin bu durumunda göstermiş oldular arkadaşlar. Nedir bu? Ayşe Barım mesela olayı diyoruz. Mahkemeye gittiler. Biliyorsunuz. E, Ayşe Barım'ı da önce e, sektörde tamamen e, tekelini aldığı iddiasıyla önce gözaltına aldılar, mahkemeye çıkarttılar, e, çıkartmadan tutukladılar, hapse attılar. Ama sonradan o olay evrildi, çevrildi, çok farklı bir boyuta geldi. Gezi olaylarıyla bağdaştırdılar ve Şu an hapiste, davası olmadan iddianame de düzenlendi. Çok uzun yıllar hapis yatması isteniyor. Ve ne oldu? Ge- gelinen noktada e, Ayşe Barım hapiste, hastalıkla pençeleşiyor, ölümle pençeleşirken hala hapiste ve e, onun A D iletişim olarak da bütün sanatçıları dışarıda. Tabii ki üzülüyorlar, ona eminim. E, tabii ki içten içe e, ne olacak falan diyorlar, ona da eminim. Ama, ama onun dışında mahkeme salonuna gittiler, evet hepsi. Ee, onun ajansından olan olmayan, işte Hande Erçel, Serenay Sarıkaya ve e, işte Bergüzar Korel, Halit Ergenç gibi sanatçılar onun e, mahkemesine gittiler desteklemek için falan. Ama görüyorsunuz e, bir tek mahkemeye gittiler arkadaşlar. Mahkemeye gidip desteklediklerini işte çık, işte çıkartın hasta falan dediler. Ee, ama tamam, haklılar. Ayşe Barım'ın da çıkması lazım. Çok doğru. Onda da hemfikiriz. Yalnız ülkenin durumu da hepsi e, sus pus. Mahkemeden çıkıyorlar. Yani gelmeden önce hepsi zaten tatilde. Mayolu bikinili fotoğrafları hepsinin var. Ee, dans ediyorlar, goy goy şak şak yapıyorlar. Mahkemede ağlıyorlar. Çıkınca tekrar aynı e, hayatlarına devam ediyorlar. Ve e, tatil işte modundalar, şey modundalar. Ama ülke o modda değil arkadaşlar. Zaten ülke o modda olmadığı için aslında Ayşe Barım da e, hapiste. Dolayısıyla ülke o mod, e, o ünlülerin belki de tabii ki onlarda da uyarılmışlardır. Korkutulmuşlardır. Zaten Halit Ergenç e, biliyorsunuz e, <laughs> yalan beyandan hüküm giydi. Ceza e, tamam hapis yatmadan ama sonuçta hüküm giydi, ceza aldı. Dolayısıyla e, bu şekilde bir süreç işliyor. Ben birazcık da şöyle size manzara göstereyim, tek kendimi göstermeyeyim. Evet. Hava güzel. Değil mi? Şöyle bir yerden çekiyorum arkadaşlar. Sahile indim.
Evet. <laughs> Şimdi e, hayat güzel diyoruz, şey yapıyoruz. Ama e, şurada bir gerçek ki e, ülkemizde maalesef yaşanan olaylar, sıkıntılar sanatçı camiasını pek ilgilendirmiyormuş gibi gözüküyor. Ben o yüzden samimi değiller diyorum arkadaşlar. E, Serenay Sarıkaya, samimi değilsin. Bir de demişsin ki işte yok e, ben üzülüyorum. İşte çık, e, tamam çık. O konuda samimi olduğuna inanıyorum yalnız. Evet, üzüldüğüne, çıkması gerektiğine Ayşe Barım'ın işte. Bir tek Ayşe Barım için konuşmuşsun zaten. Ee, çıksın işte şey üzülüyorum asla ölecek. Serenay Sarıkaya, samimi değilsin, tamam mı? Ülke kan ağlıyor. Gençler, seni ünlü yapan, seni sen yapan hayranların, gençler e, sokaklarda e, ve kendi kendi haklarını, adalet arıyorlar. Ve sen ne yapıyorsun? Bir tek bu konuda açıklama yapıyorsun. Tamam, belki avukatların ya da işte hayatın ee, deki insanlar ya da işte kimse artık böyle yap ama sakın işte değinmeyin ama yap, işte bu olmuyor. Dik duruşlu insanlar vardı daha önce sanatçılardan arkadaşlar. Tarık Akan gibi. E, hatta Türkan Şoray, şimdi şu an yaşlı ama gençken de öyle. E, Fatma Girik gibi. Onlar her zaman halkla iç içeydiler. Kemal Sunal gibi. E, halkla iç içeydiler. Halkın sorunlarında da mutlaka onlar da dertlendiler arkadaşlar. Dolayısıyla ben ee, tabii ki sokaklara çıkın bilmem ne demiyorum ama Serenay Sarıkaya, Hande Erçel, yani bu e, diğer oyuncular, ya ben böyle bir şey görmedim ya. Bir, bir, bir kişi, bir kişi mi olmaz ya? Amerika'daki e, seçimlerde işte Trump karşıtları neyse, yani herkes bir şeyini belli ediyordu e, en azından. E, so- sokaklarda mutlaka halkla birlikte, halkın yanında oluyorlar. Gördünüz yani işte Robert De Niro'su, Al Pacino'su, Madonna'sı bilmem işte Beyoncé'su falan e, dışarıda sokaktaydılar. Vatandaşlarla birlikteydiler yani. E, hak, hukuk, adalet için. Peki ne oldu da e, bizim sanatçılarımız böyle oldu? Arkadaşlar rahatlık, para kazanma, e, aman e, şuradan olmasın, aman bana bir şey olmasın meselesi olduğu için. Yapacak bir şey e, yok onlar için.
Bu süreç elbet bitecek. Bittiği zaman kimin nasıl davrandığı, ne, neler yaptığı tabii ki bilinecek, hatırlanacak. Ee, Afra Saraçoğlu belki da, da için de aynı şeyi söyleyeceğim. Ee, o da şimdi mesela tatil yapıyor falan. İşte hep onun aşkını konuştuk. Mert Ramazan Demir'le falan konuştuk. Tamam, e, güzeldi, bitti falan. İşte Mert Ramazan yeni aşka yelken açtı falan. Ama e, olay bir tek bu değil arkadaşlar. Bizim gazeteci arkadaşlarımız e, da tabii ki magazinsel olarak yaklaşıyorlar. Ama ne olursa olsun bir insanın bir tek hayata duruşu e, lay lay lam olmamalı. Yani gerçeklere karşı bakışı e, nedir? Onu da öğrenmemiz gerekiyor bence. Yani şu an e, ben belki diyeceksiniz ki sen e, işte ne oldu da falan böyle konuşuyorsun. Ben hiçbirisini kötülemiyorum. Ama şunu da diyorum, samimi değiller arkadaşlar ünlüler. Yani siz o yüzden mesela hayranları olarak bu ünlülere körü körüne bağlanmayın işte o yüzden. Anladınız mı? Yani sonuçta sizin bakın bir sürü derdiniz var. Değil mi? Ee, belki iş, iş arıyorsunuz, belki işte sağlık probleminiz var. Hani, hani o sağlık problemi herkese var ama hani e, adalet arıyorsunuz, ne bileyim gelecek kaygısı yaşıyorsunuz. E, insanlar e, artık çok farklı bir boyuta gelmiş durumda son zamanlarda. Bu yaşananları göz ardı edemezsiniz arkadaşlar. Yani ünlülerin de etmemesi gerekiyor bence. Etmeyenler de var. Çatır çatır bir şekilde konuşan, eden var. O yüzden de korkuyorlar bazıları, işte troller saldırır diye, bilmem ne saldırır diye ama gerek yok arkadaşlar. Yani işte atıyorum işte Şahan Gökbakar çatır çatır söylüyor. Çünkü neden biliyor musunuz? Kendine güveni olan her şekilde bir şekilde ben bu çalış hiçbir şeye gebe, gebe olmadığını bilen insanlar mutlaka ve mutlaka bir şekilde e, duruşunu sergiliyorlar her yerde. İster kızın ister kızmayın. Ben e, ne Afra Saraçoğlu'nun, ne Hande Erçel'in, ne Serenay Sarıkaya'nın, e, ne de bütün bu dizilerde seyrettiğiniz e, oyuncu, e, şarkıcı tayfasının hiçbirisinin arkadaşlar ülke gerçekleriyle, insanlarıyla e, ala, hiçbir şekilde yakından ilişkisi, yani düşünüyorlar, konuşuyorlar kendi aralarında ama onun dışında görüyorsunuz işte uzak duruyorlar.
Yani sizin yanınızda yer almıyorlar arkadaşlar. Ormanlar yanınca evet bir iki tane şey paylaşıyorlar. Ay işte ormanlarımız yanmasın. Ay bilmem ne. Sosyal medyada paylaş. Oldu tamam bitti. E git hadi ağaç dik. Ormanlık bölgeye git. Ellerinle söndürmeye çalış. Arabanla git. Bilmem nenle git. Zaten o, o tarafta tatil yapıyorsun zaten yani. Bodrum'da tatil yaparken İzmir yanıyordu yani. İzmir'le Bodrum arasında kadar. Arkadaşlar. Ya da Çanakkale yanıyordu. Giden oldu mu oraya? Çeşme'den, Bodrum'dan, ünlülerden. Hı? Gördünüz mü? Hayır. Ancak laf yapıyorlar arkadaşlar. Dolayısıyla ee, ben ne olursa olsun e, gerçekten hayal kırıklığı yaşadım. Hayal kırıklığı yaşadım. Bu ülkede ben sağlığıma kavuşmaya çalışırken ee, daha da böyle hani izleme fırsatım, gö- gözleme fırsatım oldu. Magazin evet yapıyoruz, ediyoruz da artık onu bile böyle soğudum yani, açıkça söyleyeyim yani arkadaşlar. Soğuttular bunlar beni ya. Eskiden böyle değildi ya. Vallahi bak. Ben e, Kadir İnanırlarla, işte Tarık Akanlarla, Türkan Şoraylarla, e, yani Fikret Hakanlarla falan tanışmış, e, bilen, e, Yılmaz Güneylerle, işte Edip Akbayram'la, Volkan Konak'la rahmetli. Dik duruş diyoruz ya işte Volkan Konak rahmetli. Tanışmış ve onların e, bu ülke insanı için, vatanı için e, neler düşündüğünü bilen insanım. Dik duruşlarını bilen insanım. E kardeşim siz genç nesilsiniz ya. Sizi e, izleyen çok büyük milyonlar var. Genç örnek alanlar var. Hayranlarınız var. E, fan, fanlarınız var. O fanlarınız, o milyonlarınız şu an e, gelecek kaygısı yaşıyor. Adalet duygusu köreldiğini biliyor. Ne bileyim ben. Yani üniversitelerde okuyan, şeylerde okuyan e, gençler ya burada çok konuşacak şey var da ben e, şey yapmıyorum. Yani deprem oluyor. İki tane görüntü çekiyorlar depremden. İşte ben de buradaydım diye koli taşırken. Ondan sonra da tamam bitti. Ondan sonra tatil. O ya böyle yok abi işte. Yok yok. Anladınız mı arkadaşlar? Ben e, Ayşe Barım'ın bir an önce serbest bırakılmasını istiyorum tabii ki. Çünkü ne olursa olsun çok saçma sapan sebeplerle duruyor. Ee, ondan sektörde nefret edenler ne yazık ki göbek atıyorlar orada olduğu için ve gülüyorlar, eğleniyorlar. İşlerine geliyor.
Ee, bir ins- kadın ne olursa olsun e, çalışkanlığıyla, azmiyle bir sektörde yer edinmiş ve bunu kabul et, kabul etmiş herkes, edip, ettirmiş kendisini. E, bu o, olay ayrı bir olay ama e, çok on sene, on sene önceki bir olay çok ayrı bir olay arkadaşlar. Çok saçma sapan bir nedenle yani. Ünlülere, onun oyuncularına e, ne yazık ki gözdağı vermek için yapılan bir hareket. Ve karşılığını bulmuş gözüküyor. Görüyorsunuz yani. Hepsi tıs, pıs. E, tatil yapıyorlar. Bikinili fotoğraflar paylaşıyorlar. Sevgilisiyle fotoğraf paylaşıyorlar. Ben daha güzelim, sen daha güzelsin. Görüntüleri paylaşıyorlar. Keşke her şey böyle e, güllük gülistanlık olsa. Zaten problem değil. Bunu e, haber yapıyoruz. Evet arkadaşlar, ben biraz fazla konuştum gibi geliyor ama e, daha çok konuşacak şey var. E, bu hani bir başlangıç olsun. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir olayı bitti zaten biliyorsunuz. Mert Ramazan Demir'in e, yeni sevgilisi ortaya çıktı bir anda. E, Afra da e, tatil yapıyor. Serenay Sarıkaya tatil yapıyor. Hande Erçel, Hakan Sabancı ile uzatmalı sevgililik durumları devam ediyor. Tatil yapıyor. Uzun bir tatil oluyor onun için. Yıllardır tatil yapıyor. <laughs> Ve sonunda e, bilmiyorum artık herkes merak ediyor ne olacak onlar diye, evlenecekler mi diye. Bakacağız, göreceğiz. E, ama asıl tabii dediğim gibi maalesef, maalesef samimi değilsiniz. Yani e, ben şimdi bunu söyleyince pek çok hayran belki kızacak. Ama ben onların sizlerin yanında olmasını istiyorum. Ülke gerçekliğiyle birlikte. Ülke gerçekliğinin yanında olacaklar arkadaşlar. Bir şekilde bir şeyler söyleyecekler. Tepkilerini dile getirecekler. Ne bileyim, adalet diyecekler. Hak, hukuk diyecekler. Bir şey diyecekler. Sen yalnızca Ayşe Barım'ı çıkarttın. İşte sağlığı kötü. Böyle ı-ı, timsah gözyaşları. Ya üzülmüşler tabii, mutlaka üzülüyorlardır. Tabii ki. Ona eminim samimi olduklarına. Ama onun dışında ee, Olaylar Ayşe Barım'dan ibaret değil. Resmin bütünlüğüne de tepki göstermeleri gerekiyor arkadaşlar. Resmin bütünlüğünü zaten asıl olay. Ayşe Barım da aradan kaynadı gitti. Öyle oldu. Bunu herkes biliyor. Onlar da biliyor. Ona göre cevap vermeleri gerekiyor. Tepki vermeleri gerekiyordu. Ben size şöyle tekrardan manzara göstereyim. Neredeyiz? Suadiye sahil. En sevdiğim yer. Adalar. İşte İstanbul. Güzel İstanbul. Ah ah. İşte böyle. Tekrar görüşmek üzere. Bu bir başlangıç. Daha çok konuşulacak şeyler var. Hay hey hey hey. Daha çok konuşacak şeyler var da. Bundan sonrakiler şeyde olur. Başka yayınlarda olur. Şey, çekimlerde olacak. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.